Ha, saat kaç ki?
Saatine Zeki, yürü hadi.
Ben bir tane hıyar alayım da.
Hıyar.
Anne. Anne ne oldu? Ben yokken eve falan mı geldin?
Yok kızım yok, gelen giden yok. Ben sadece şey düşünüyorum. Nasıl geçineceğiz Sevil? Ben hemen nasıl iş bulacağım be kızım?
Annem niye bulamayasın ya? Bulursun tabii. Yani olmadı ben bir kafede falan çalışırım. Yani sen iş bulana kadar.
Hayır efendim, yok öyle bir şey. Sen okuluna devam edeceksin. Ben bu kadar sıkıntıya senin için katlanıyorum. Ne anlamı kalır o zaman?
Ne haber Sevil?
İyidir, iyidir.
Songül teyze nasıl?
İyi gel.
Songül teyze, nasılsın inşallah?
Nasıl olayım kızım? Alışmaya çalışıyorum işte.
Ama ne bu yüzünün hali? Yüzün azıcık gülsün. Bak bugün ne olmuş biliyor musun? Bayrampaşalı ile Elçin'in arası çok iyiymiş. Hafta sonu bir şeyler yapacaklarmış.
Yapma ya. Ay Cimbom bunu duyunca daha da yıkılacak vallahi.
Bilmiyor ki anacığım. Yani genlerime ihanet ettim ve söyleyemedim.
Songül!
Hah, bir yıkık daha geldi işte. Ne işin var senin bu evde? Utanmıyorsun değil mi hala gelmeye? Bak kadın işsiz kaldı senin yüzünden.
Kızım dur sen karışma.
Ya anne ne duracağım ya? Bas git bu evden. Bas git.
Çekil ayağımın altından bacaksız. Kırarım bacaklarını ha.
Bana bak kızıma sakın dokunma.
Hadi oğlum düşeş. Be, kapı geldi.
Gelecek tabii abi. Zarlar bile korkuyor senden ya.
Ne yapayım abicim? Sen aşkta kazanıyorsun, ben tavlada.
3, bu da 4. Eyvallah sen.
<laughs> Bak bakayım. İki Mars, bir ters. Şöyle koltuğun altı.
Tamam tamam uzatma.
Eve gidince de pulları sayarsan kardeşim eksik kalmasın.
Allah Allah.
Paşa acil Songül teyzelere gel. Yürü gidiyoruz sıkıntı.
Ne oldu oğlum?
Songül Hanım, beni atlatacağını mı sandın ha? Ver bakalım şu paraları.
Hamza gözünü seveyim bak ne olur ben o parayla evin kirasını vereceğim.
O kirayı ben öderim. Yeter ki sen o paraları ver.
Hamza gözünü seveyim Allah aşkına ne olursun bak. Sokakta mı kalalım? Bak işimden de oldum ne olur Hamza ver şunları.
İşinden olmuşmuş. İşinde iş ha. Okulda hademelik.
Boş gezenin boş kalfası ayyaşın teki olacağıma hadem olurum daha iyi.
Sen bana ayyaş mı diyorsun lan? Gebertirim lan seni!
Bırak ulan annemi.
Ulan o bıçakla var ya alayınızı doğrarım ha!
Koşun abi, karabiber bıçak çekti.
Sevil, ne yapıyorsun kızım?
Bırak paşa Allah aşkına ya. Eceline susamış baksana.
Ya kızım saçmalama ya. Hepiniz benden beter çıktınız ha.
Bırakın ya. Gelsin bakalım ne yapacakmış ha?
Hamza amca, sen de yangına körükle gitme. Çık dışarı 2 dakika konuşalım seninle gel.
Ne konuşacakmışız?
Konuşacak şeyler buluruz biz seninle gel.
Yo bir dakika. Benim bitirmem gereken bir işim var. Bu paraların hepsi bu değil değil mi? Sende Zula'da da para vardır ha.
Allah cezanı vermesin senin. Şu çocuklardan da utanmıyorsun değil mi? Rezil herif.
Sen kocanla nasıl konuşuyorsun lan ha?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Kime bu tarz yapıyorsun lan sen? Bak büyümüşsün diye saygı göstermeye çalışıyorum sana. Hamza mısın nesin? Ama bir kadına el kaldırırsan hele de o kadın Songül teyzemse var ya o elini kırarım harbiden ha senin. Bas git lan şimdi buradan. Bas git.
Hamza, bu aileyi rahat bırakacaksın. Eğer rahat bırakmazsan ben de seni rahat bırakmam anladın mı? Şimdi defol git buradan. Naş!
Vay be. Bir de koruma tutmuşsunuz ha.
Allah kahretmesin seni. Onlar mahallenin çocukları.
Evet lan. Korumasıyız lan var mı? Senin gibi hayvanlardan koruyoruz bu insanları. Gücüne mi gitti lan?
Bu insanların başına bu dakikadan sonra bir şey gelirse seni sorumlu tutarım. Peşini bırakmayız. Sıkıntı olur. Hadi yürü.
Lan yürü. Songül teyze iyi misin ya?
İyi çocuklar sağ ol.
Çok sağ olun çocuklar ya. Vallahi çok korktum bize bir şey yapacak diye.
Lafım olur Sevil. Sizin kılınıza dokunamaz artık.
Hem biz burada ne güne duruyoruz kızım?
Anne artık inat etmeyeceksin herhalde. Boşanacaksın o adamdan değil mi?
Sevil, şimdi konuşulacak şeyler değil bunlar güzelim. Bak kadının rengi bembeyaz olmuş. Hadi git bir bardak su getir.
Maaşını da aldı gitti. Şerefsiz.
Yani illa şey olacaksa ben gideyim mi?
Yok evladım yok. Bırak gitsin. Şimdi alırsın gene geri gelir. İstemiyorum lanet olsun.
Songül teyze daha fazla üzmeyin kendinizi. Biz gidelim. Eğer bir sıkıntı olursa telefonumuz açık bizi ararsınız tamam mı?
Tamam çocuklar sağ ol.
Tamam. Hadi dikkat edin kendinize. İyi akşamlar.
Babuşlar, dayılar, amcalar, hacılar, şaat isteyen yok mu? Şaat ister misin abiciğim? Şaat ister misin abiciğim? Yok eyvallah. Şaat isteyen yok mu? Şaat ister misin abiciğim?
Getir bir bakayım.
Abiciğim bak bu waterproof, bu quartz, hepsi var. Seç beğen al. Hangisini istersen.
Vallahi aslında bir saate ihtiyacım var ama...
Ha, abiciğim anladım ben seni. Sen hiç merak etme, ben sana bir indirim yaparım ha.
Maşallah maşallah. Türkçeyi de pek iyi öğrenmişsin. Memleket nere?
Kenya, Karakuba kabilesi, bilir misin?
Yok.
Yo, ya ben baktım yamyamlik bana göre değil. Kendi kendime dedim ki Mamadou atla bir gemiye. Foşur, foşur, foşur gel Türkiye'ye.
İyi yapmışsın kardeşim. Allah utandırmasın. Kimin kimsen var mı Türkiye'de?
Var aslında abiciğim. Ya böyle adı neydi? Bayram Paşali. Bayram Paşali. Ya ismi Güney, Güney. Arıyorum, arıyorum ama bir türlü bulamıyorum ya. Ya kendisi bana çok yardımcı olmuştu Türkiye'deki ilk yıllarımda. Bulursam ona bir tane saat hediye edeyim diyorum.
Bayram Paşalı. Bayram Paşalı. Yok. Tanımam.
Yo. Ya aslında abicim o da benim gibi eşmerdir biraz da. Yani benim kadar olmasa da. Abicim ben de zaten bu saatleri satarsam ameliyatla rengimi açtıracağım.
Ya ne renk olacaksın? Beyaz mı?
Vallahi abicim ne renk olursa. Ya ben çok sıkıldım böyle gündüz feneri gibi dolaşmaktan. Ya benim böyle Türkiye'de nasıl canım sıkılıyor, nasıl üzülüyorum ya. Benim bir de iki tane arkadaş var. Bunlar beni aralarına almıyorlar, çok eziyorlar, çok canım sıkılıyor, kalbim acıyor ya.
Ağlama kardeşim ağlama. Bu memlekette ayrımcılık olmaz. Bizler Mevlana'nın torunlarıyız. Kim olursan ol yine gel. Ne olursan ol yine gel. Ne olursan ol yine gel. Yine gel de. Allah Allah. Sildikçe senin rengin açılıyor.
Ciddi misin?
He.
Çok şükür Allah'ım dualarımı kabul etti ya.
Dur bir daha sileyim.
Vay be, sildikçe beyazlaşıyorsun sen. İnanılır gibi değil.
Oh oh, çok şükür, çok şükür.
Bak, sile sile beyaz yaparım seni ama bütün bu saatlerini de alırım.
He, saatleri mi istiyorsun sen?
Bak kardeşim, sen zaten saatleri satıp parasıyla rengini açtırmayacak mısın?
Yo.
Ne?
Yo. Evet.
Tamam işte. Ben sile sile beyazlaştırıyorum seni.
Abicim aç vallahi, aç istediğin kadar.
Tabii ya. Vay be. Kerizi yıllardır inandırmışlar zenci diye. Bu da inanmış. Hala kendini zenci zannediyor. Hödük.
Aç, şurayı da aç biraz ya, hep buraya açtın.
Babamdan sonra bu herifi aldın ya nikahını anne. Ben daha hiçbir şey demiyorum sana.
Ne yapsaydım kızım? Kadın başına kolay mı bu hayat?
İyi de anne bu adamın ne faydası oldu bize zararından başka? Kirayı sen veriyorsun. Mutfağı sen çekip çeviriyorsun. Bu herif de mal gibi içiyor.
Allah insan lafının üstüne geldi ha.
Ay ne bu haliniz?
Ay sen miydin kızım be?
Aman biz de Hamza ayısı sandık.
Deplasmana giden holiganlar gibi. Ne o öyle elinizdekiler? Bir döner bıçağınız eksik.
Merak etme anacığım, az önce o da vardı. Gel bu evde havadis bol gel.
Boza! Bozacı! Boza! Bozacı! Boza! Bu Bayrampaşa'nın evi nerede ya? Kahveden koşarak çıktılar. Yakalayamadık iyi mi? Bozacı, kaymak boza!
Bozacı. Bu sana diyorum.
Bana mı dedin abla?
Senden başka bozacı mı var burada?
Yok hakikaten.
Kaç para litresi bozanın?
Kaç para mı? Ulan parasını hiç düşünmedik ya. Kaç paradır ki bu? Fakir bir mahalle olduğuna göre çok pahalı bir şey olmasa gerek. 50 lira ver.
Ne 50 mi? Delirdin mi sen oğlum?
Delirdin mi? Yo. Sen kaç lira verirsin ki?
Can. Can ne yapıyorsun abi sen?
Karışma bir dakika. 15 liraya alıyorsan al, gidiyorum bak abla. Boza da boza ha. Şş, kaymak boza kaymak.
Can hasta mısın abi sen? Biz buraya para kazanmaya mı geldik?
Ver şunu. Çok oldu çok.
Al teyzeciğim.
Bu seferlik bizden olsun. Afiyet olsun.
Allah razı olsun evladım.
Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun ya? Böyle esnaflık olur mu ya? Böyle pazarlık mazarlık ayağına paşanın evini öğrenecektim.
Boş ver oğlum, ben öğrendim zaten Paşalı'nın evini. Trafoyla beraber şu tarafa doğru gittiler. Kaçırmayalım yine oğlum.
Yo yo, selam millet, check it out.
Senin saat çantan nerede lan?
Ya adamın biri beni zenci olmaktan kurtarınca ben de al senin olsun dedim. Al senin olsun dedim. Hediye ettim hepsini.
Hediye mi ettin?
He. Oğlum benim yüzüme sürdüğünüz boya geçici boyaymış. Niye geçici boya sürüyorsunuz yüzüme?
Geri zekalısın sen.
Hemen bir geri zekalı yapıştır. Bu ne oğlum? Bu ne? E satamamışsınız hıyarları.
Senin kadar organiği olunca böyle sera mallarını satmak biraz zor oluyor Zekiciğim.
Şşt, oradalar. Bayrampaşalı'nın evi orası galiba.
Bu Sevil'in gereksiz babası. Akşam rahatsız etmesin gece gidip.
Kapıları kilitleyin dedik ya. Bir durum olursa mesaj atacakmış. Olmadı gider de alırız herifi.
Eyvallah kardeşim. Hadi git sen de.
Hadi görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler. Nereye kız bu saatte?
Ekmek almaya gidiyorum.
Allah Allah. İyi hadi ben de sana arkadaşlık edeyim bari, yürü.
Vay. Bakkala fırına yalnız yollamayan abi modeli ha?
Herhalde kızım, seni bu güzellikle sokaklarda yalnız başına bırakır mıyım? Kaçırırlar falan maazallah. Anne ne yapıyor?
Beyler, siz de benim duyduğumu duydunuz mu?
Duyduk oğlum, duyduk. Şşş! Bu mahallede adam kaçırıyorlarmış lan. Ne duruyorsunuz? Topuk, topuk.
3, 2, 1.
Niye gelmiyorsunuz?
Kes lan. Can. Demek bu fıstık Bayrampaşalı'nın kız kardeşiymiş ha?
Sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun Fırki?
Evet.
Fırki, sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun ha?
Sanmıyorum Zeki. Keşif bitmiştir arkadaşlar. Bayrampaşalı'nın zayıf noktasını bulduk. İntikamım acı olduğu kadar keyifli de olacak.
Bir kuaföre gidelim dedim, neler kaçırmışım.
Daha kaçırdığın neler var bir bilsen.
Ne?
Ben bir çay koyayım.
Sen nasılsın Karabiber'cim?
İyiyim ya. Yıllardır bu herifin kahrını çekiyoruz. Ama bu sefer son abi. Boşalt.